İyi günler.
İyi günler memur bey.
220 ile radara girdiniz.
Girdiysek çıkarız. Yemedik ki radarınızı.
Ne biçim konuşuyorsun? Radarımı yiyecekmiş. Bir kere girdin mi çıkamazsın.
Çıkamazsak çıkamayız. Ne yapalım yani?
Fazla konuşma. Ehliyet ruhsat ver. Ceza keseceğim.
Tamam tamam.
Ben sana demedim mi 220 ile radara girme diye? Bak ceza yedik.
Ya ben nereden bileyim yolda radar olduğunu? Sanki yolda polis mi gördüm?
Radar yazıyordu yolda. Polisi görmene gerek yoktu ki.
Ya tamam tamam. Buyurun memur bey.
Ben işe şimdi nasıl gideceğim ki?
Ya nasıl gidiyorsan git Allah aşkına sus ya.
Ya ben şimdi annemi nasıl hastaneye götüreceğim? Sana ehliyet al dedim. Bugün yarın hep erteledin.
Bir sus Allah aşkına ya, çıldırttın beni ya.
Ula bu senin neyindir?
Benim hanım oluyor.
Senin hanım mıdır bu?
He.
Al bakalım ruhsatını.
Niye memur bey?
Senin cezanı çoktan kesmişler. Sen istediğin süratle gidebilirsin.
Ha?
Hadi, hadi yolu kapatma.